Bir önceki videomuzu seyrettiyseniz belki hatırlayacaksınız. Demiştik ki İngiltere vizesine başvurmak için üç aşama var. Birincisi Gov U K sitesinden bir başvuru formu oluşturmak. Bunu aşama aşama hepsini anlattık. Vize ücretini yatırmak ve akabinde V F S'nin sitesine, yani şu anki aracı kurum V F S olduğu için V F S diyorum. O günkü şartlarda neyse aracı kurum oraya yönlendiriyor sizi. Oradan da bir randevu tarihi alıyorsunuz. Randevu tarihinde orada bulunmanız lazım gerekiyor. Randevu tarihini çok acil bir durum varsa öne çekebiliyorsunuz. Ekstra hizmetleri var. V F S'nin sitesine girdiğinizde bunları inceleyebilirsiniz. Bunların fiyat tarifesi hakkında falan bilgi vermeyeceğim. Çünkü bu sürekli değişen bir şey olduğu için vereceğim bilgilerin güncelliği yok. Ama normal acele de etmeyeceksiniz. Sizde standart bir tarih açıyor. O yine orada da bir ücret ödüyorsunuz ama daha düşük bir ücret ödüyorsunuz ve bu hizmeti alıyorsunuz. Ama da, e, şimdi burada yani V F S'ye gidip biyometriklerinizi vermeden, yani e, parmak izinizi ve fotoğrafınızı vermeden evvel yapmanız gereken bir süreç oluyor. Evrak toplama süreci ki her zaman işte en kafa karıştırıcı süreç bu olabiliyor. Ee, ama aslında çok basit. Yani şöyle aslında Schengen'de toplanan evrakların hepsini hemen hemen burada topluyorsunuz ama burada bir farklı bir durum var. Schengen'de genelde böyle kağıt ortamında götürüp verirsiniz ama burada e, böyle bir şey olmuyor. Gidip bir yere teslim etmeniz falan gerekmeyecek. Kendiniz oluşturacaksınız, bir listeyi oluşturacaksınız ve akabinde de internet üzerinden online bir şekilde yükleyeceksiniz. Şimdi hangi evraklar gerekiyor? Ben bir liste hazırladım. Kendi topladıklarım. Ben özel sektör ücretli çalışanım ve benim topladıklarım bu kategoride çalışanlar, aslında kamuda da benzer bir durum olacak. Yani ücretli çalışanları aslında bağlayan şeyler. Şimdi burada sizden farklı kategorilerde şeyler istiyor. Birincisi önce konaklama. Accommodation diye geçiyor ve o accommodation kısmına kalacağınız yerin otel rezervasyonu olabilir, Airbnb olabilir vesaire, her neyse oranın belgelerini yükleyeceksiniz. Bu bir. İkincisi daha sonraki aşamada sizden finansal belgeler istiyor. Finansal belgeler neler? Bir kere son üç aylık hesap özetiniz ki bunu bankalardan alabiliyorsunuz. Bazıları kare kodlu verebiliyor, bazıları e, ıslak imzalı veriyor. Benimki ıslak imzalıydı. Islak imzalı imza sürkülerle kaşeli bir şekilde üç aylık hesap özeti ekledim. E, ve aynı şekilde yine çalıştığım yerden üç aylık bir maaş bordrosu alıp yine kaşeli imzalı, imzalayanların imza sürküsü olacak şekilde koyun. Yani çünkü burada artık belgeleriniz inandırıcı olmalı, kanıt sunuyorsunuz karşı tarafa, öyle düşünün. O yüzden bu örüntüde eksiklik olmamalı. Hep mantık çerçevesinde ilerleyeceğiz. Onun dışında farklı ne olabilir? Tapularınız olabilir. İşte adınıza kayıtlı taşınmaz olabilir, ruhsatlar vesaire. Bunların fotokopisini ya da e-devlet üzerinden aldığınız taşınmaz kayıtlarını vesaire buraya ekleyebilirsiniz. Burada önemli olan hesaplarınız çok para görünmesi, şu bu gibi detaylar yok. E, tabii ki orada harcayacağınız bir para olduğunu ispatlamanız gerekir. Gelirinizin olduğunu ispatlamanız gerekir. O gelirinizle bu gideri karşılayabileceğinizi belgelemeniz gerekiyor. Ee, şimdi onun dışında bir other kısmı var. Onu en sona saklayayım ama bunun dışındaki şeyleri anlatayım. Pasaport ve seyahat kısmı var. Ee, seyahat belgeleri kısmı var. Pasaport da elinizdeki pasaportu bir kere ilgili sayfalarını, yani e, Devletin resmi olarak doldurduğu işte pasaport numaranızın vesaire verildiği tarih, şu bu yazan sayfalarını falan bir kere istiyor. Bütün sayfalarını istiyor aslında. Öyle yazıyor. Ama ben bütün sayfaları çekmedim. İşlem gören sayfaları çektim. Hemen hemen zaten tüm sayfaları tekabül ediyor. Oldukça dolu pasaportum. Hem öncesi hem sonrası. Aldığınız vizeler varsa işte Schengen vizesi, Amerika vizesi vesaire vesaire. Hepsi gözüksün. Çünkü orada e, bunların varlığı sizin için bir avantaj oluşturacak. Eğer daha önceki giriş çıkışlarınız ya da kaşeler, mühürler vesaire varsa farklı ülkelerde giriş çıkışlar vizesiz dahi olsa fark etmez. Bunların görünmesi bir avantaj. Ya zaten bunları aslında görebiliyorlar. Çünkü sonuçta devlet üzerinden giriş çıkış kayıt belgesi de sunuyorsunuz. Bunu da anlatacağım şimdi. Seyahat sigortası yaptırmanız gerekiyor. otuz bin euro teminatlı. beş on euro bir şey tutuyor. Çok ciddi bir şey değil. Bunu yaptırmanız zaten zorunlu. Uçak biletlerini koyacaksınız. Gidiş ve dönüş. Özellikle dönüşünde olması önemli. Çünkü sizin İngiltere'ye gidip orada kalmayacağınıza ikna olmaları gerekiyor. Muhakkak ve muhakkak gidiş dönüş uçak biletlerinizi koyunuz. Bunlar önemli noktalar. Şimdi dedik ki başvuruyu kanıtlayan bir belge koyun diyor. Ben ona şunu koydum. Şu kare kodlu belgeyi koyduk. Ondan sonra bu zaten sizin P F S'ye yapmış olduğunuz başvuruyu gösteriyor. Ödeme yaptığınızı gösteriyor burada. Ne kadar ödediğiniz vesaire vesaire. O yüzden bunu koymanız yeterli diye düşünüyorum. Tabii bir sonraki aşamada işinizle ilgili bir takım belgeler isteyecek. Çalışıyorsunuz çünkü. Çalıştığınızı, o iş yerinde devam ettiğiniz, geri döneceğiniz vesaire vesaire belgelemeniz gerekiyor. Ve işte şirketin klasik evrakları. Bunları şirketinizin insan kaynakları ya da muhasebe bölümleri muhtemelen size temin edecek. Vergi levhası, ticaret sicil gazetesi, güncel tarihli olması dikkat edin. Şirket faaliyet belgesi, bu ticaret e, odalarından alınan bir belge. Şirketler size temin edebiliyor ya da gidip kendiniz ticaret odası üzerinden bir kayıt oluşturup da alabiliyorsunuz. Her şirketin farklı bir uygulaması oluyor. E, S G K tescil ve hizmet kaydı. E, sizin yine alacağınız iş yeri ünvan listesi, bu E-Devlet'ten alınabiliyor. S G K işe giriş bildirgesi yine E-Devlet'ten alınıyor. Zaten belgelerin çoğunu da E-Devlet'ten bulabiliyoruz artık Allah'tan. O çok büyük bir rahatlık. Bir de işverenin yazısı nedir? İşte şu kişi işte şu sicil numarasıyla kurumumuzda şu tarihten beri çalışmakta olup işte şu tarihlerde ülkenizi ziyaret edecektir. İngilizce bir mektup. Standart olarak daha önce belki büyük bir şirketteyseniz zaten diğer giden arkadaşlarınız için hazırlanmış formatlar vardır ya da standart kalıpları vardır. Ona uygun bir şekilde kendi işte kimlik numarası vesaire vesaire ve işte dönüş tarihinden itibaren ülkemizde ki şu şirkette faaliyetine devam edecektir vesaire. Yani bu sadece kısa süreli bir seyahat olduğunu aslında iş yeri de doğrulamış oluyor karşı tarafa bir nevi e, garanti sunmuş oluyor. Bu bizim çalışanımız geri gelecek yani merak etmeyin gibi. Ee, e, tabii şimdi bu bir de other kısım var. Other kısmına birçok şey yüklememiz gerekiyor. Bir kere kimliğinizi yükleyeceksiniz. E, T C kimliğinizi önlü arkalı bir şekilde yükleyiniz. E, yükleyiniz. Vukuatlı nüfus kayıtı örneği E-Devlet'ten alınıyor. Barkodlu, bunların hepsi kare kodlu bir şekilde çıkıyor ya da barkodlu şekilde çıkıyor.
Yurt dışı giriş çıkış detaylarınızı gösteren yine Emniyet Genel Müdürlüğü üzerinden alınan, yani yine E-Devlet üzerinden alınan bir belge oluyor. Hangi tarihte ülkeye girmişsiniz, çıkmışsınız, bütün kayıtlar oluyor. Yerleşim yeri belgesi, eskilerin tabiriyle e, ikametgah almanız gerekiyor. Bu da E-Devlet'ten kolaylıkla alınabilen bir belge. Bunları zaten arama kısmına E-Devlet'e girince yazınca çıkacak yani. O yüzden sıkıntı yok. Ben şunu yaptım farklı olarak. Bir niyet mektubu yazdım. Bu zorunlu değil. Ama işte ülkenizi şu tarihlerde ziyaret etmek istiyorum. Daha önce şu tarihlerde ziyaret etmiştim. İşte şu tarihlerde Coldplay konseri olacak, ona katılacağım. Onunla ilgili işte hatta ekstra ikinci olarak onun biletlerini falan koydum. Bunları koyun. Eğer orada bir etkinliğe bilet aldıysanız, işte bir müzikale vesaire, işte bir tura e, önceden aldığınız biletler varsa bunları koymanız avantaj. Yani evet, ben buraya gireceğim. Ben buraya gerçekten gezmek, görmek, öğrenmek, tanımak istiyorum. Yani ülkenizi keşfetmeye geliyorum, seyahat etmeye geliyorum. Buna inandıracaksınız. Bu önemli. Bahsedeceğim şeyler bunlar. Tabii ki e, aklınıza takılan şeyler olursa muhakkak yorumlara yazın, sorun. Bildiğim ölçüde anlatmaya çalışırım. Bilmiyorsak araştırırız beraber. Ben de size yardımcı olmaya çalışırım. Sevdiğim konular bunlar. Şimdi seyahat içeriklerini seviyorsanız eğer ricam var. Buraya kadar izlediyseniz zaten bu konu ilginizi çekmiştir. Ee, seyahat vloglarım oluyor. Geziler üzerine ucuz hesaplı uçak biletlerinin bulunmasından tutun da e, ekonomik konaklamalar vesaire birçok seyahat tavsiyesini aslında içeren bir kanal olmaya çalışıyoruz. Gittiğimiz yerlerin tarihini anlatan kısa videolar çekiyoruz, uzun videolar çekiyoruz, vloglar çekiyoruz. Ee, seyahat sevdiğimiz bir konu. Siz de eğer yani seyahate bir şekilde tutkunsanız, geziyorsanız, gezmeyi seviyorsanız ya da gezmeyi düşünüyorsunuz, hayal ediyorsanız doğru bir kanaldasınız, doğru bir yerdesiniz. Uzun süredir seyahat içerikleri üretiyorum. Maalesef dönem dönem işlerimin yoğunluğundan dolayı dediğim gibi özel sektörde ücretli çalışan biriyim. Az çok biliyorsunuz Türkiye'deki çalışma şartlarını. Yoğun çalıştığım için her zaman içerik üretemeyebiliyorum. Ama emin olun ki e, her zaman güzel ve kaliteli içerikler bulmaya devam edeceksiniz bu kanalda. O yüzden abonelik çok önemli. Beğendiyseniz beğenin. İngiltere'ye yakında gidecek, gitmeyi düşünen arkadaşlarınız varsa bu iki videoluk bir aslında seri oldu ama arada shortslarla da destekleyici şeyler koymaya çalışıyorum. Onları da arkadaşlarınızla paylaşırsınız. Burada çok tabii önemli olan nokta, biz buraya gideceğiz. Turistik amaçla geliyoruz. Ülkemize döneceğiz. Cebimizde bir paramız var. Size harcayacağız bunu. Çok abartılı bir para göstermeyin bu arada. Yani oraya gidip inanılmaz paralar harcayacağız imajı vermenize gerek yok. Sadece bir seyahatte e, ortalama ne kadar para harcayacağınızı az çok bilirsiniz zaten. İşte günlük kendinize atıyorum bin liralık bir bütçe ayırıyorsunuzdur. bin beş yüz liralık bir bütçe ayırıyorsunuzdur. Onu işte pound olarak işte veya e, kendi para birimi cinsinizden yazabilirsiniz. Zaten form doldururken buraları da bahsetmiştim. Bir önceki videoda bunu muhakkak izleyin. Bir önceki videonun linki de burada olacak. De- dediğim gibi Aklınıza takılan her şeyi yorum kısmına yazın. Beraber konuşalım, tartışalım. Aklınıza takılan şeyleri aydınlatalım. Bilmiyorsak araştırıp öğrenelim. Ben de çünkü her şeyi biliyorum. Ben sadece kendi deneyimimi paylaştım. Yani geri kalan kısım size kalmış. Siz farklı evraklar da ekleyebilirsiniz, daha güçlendirebilirsiniz ama ben bunlarla başvurdum. altı ay vizemi aldım. Hiçbir sorun yaşamadım. Vize süreci çok akıcı gidiyor. Sadece V F S'ye giderken iki şey gerekiyor. Birincisi, şöyle elimle kapatayım. Birincisi bu belge. Bu kare kodlu başvuru yaptığınızda mailinize gelen belge. Ve ikincisi pasaportunuz. O kadar. Başka hiçbir şey gerek yok. Orada parmak izinizi alacaklar, biyometriklerinizi alacaklar, fotoğrafınızı çekecekler. Dediğim gibi sonra size isterseniz gidip oradan teslim alabiliyorsunuz, isterseniz belli bir ücret olarak kargolattırabiliyorsunuz. Adresinize işiniz yoğunsa çıkamıyorsunuz falan filan, öyle bir seçenek sunuyorlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İki videoluk bir serinin sonuna geldik. Dediğim gibi her şey netleşmiştir diye düşünüyorum ama netleşmeyen şeyleri illaki sorunuz. Beraber düşünelim, tartışalım, ne yapabiliriz bakalım. Ee, abone olursanız da dediğim gibi çok mutlu olurum. Yorum, beğeni, abonelik, bunlar kanalın can damarları. Bunları bekliyoruz sizden. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Keyifli seyahatler, bol vizeler olsun inşallah hepimize.